Evet, iyi günler herkese. Hafta ortasıyız. Bir video yapmak istedim. Yine bir öncekinde işte Tüpraş, Şişecam ve Ereğli analizi şeklinde bir videom vardı. Onu epey bir izlediniz. Onun altına da pek çok yorumlar yapıldı. İşte Ford, Traktör ve TAV mesela en çok sorulan hisselerdi. Bugün de onlar hakkında yine şöyle basit ve hızlı bir analiz videosu yani yapacağım. Elbette ki bizler şirketleri böyle tabii ki incelemiyoruz. Çok daha detayına falan iniyoruz ama en azından size hani bir firmaya bakarken nasıl dikkat etmeliyiz? En azından o konuda bir fikir vermek istiyorum. Bunlar açısından epey de bir yani yararlı olduğunu sizler yazıyorsunuz bana. O da tabii ki beni mutlu ediyor. Onu da ifade edeyim. Ondan önce aşağıda benim sosyal medya adreslerim bunlardır. Facebook'ta hesabım yoktur. Facebook'a girip Tuncay Turşucu diye okuduğunuz veya Tuncay veya işte borsacı Tuncay Turşucu falan gibi bir sürü hesap var. Onların hepsi yalan ve sahte hesaplardır. Grubum yoktur. Hiçbir yerde grubum falan yoktur. Kimseden para, pul falan istemem. Kimseden yaptığı işlemin ekran görüntüsünü falan istemem. Bunları söyleyeyim. Bayağı da bir video da var ortalıklarda. Bir aralar böyle sessizdi. Şu aralar yeniden arttı bu durumlar. O yüzden aman diyeyim, hani dikkat edin. Bizler de gerekli yapabileceğimiz önlemi de alıyoruz açıkçası. O nedenle bunları bir daha bir söylemek istedim. Şimdi o yaptığımız analizde yani bir hisselerin neden gitmediğini, değil mi? Orada bir anlattık. Yani şişeyi anlattık. Şimdi şişede yani gördünüz işte kar marjlarının nasıl böyle tepetaklak indiğini. Ciro'da bir problem yoktu ama kar marjlarında çok ciddi bir sıkıntı vardı. Ve hissenin de bilançodaki bu gelişmelere ne kadar uyumlu hareket ettiğini. Yani işlerin iyi gittiği yıllarda o süreçte hissenin de yukarı gittiği, işlerin ama durgunlaştığı zamanlarda nasıl hissenin de aşağı doğru indiğini anlatmak istedik. Yani Tüpraş için, Ereğli için de hepsinden de yani şeyler verdik, örnekler verdik. Yani borsanın aslında rasyonel bir yer olduğunu ve bilançodaki faaliyetler, yani şirketin kendisinin ne kadar önemli olduğunu, yani hisse fiyatı şirketi takip eder her zaman. Kısa vadede belki bazı oynaklıklar falan olabilir ama orta ve uzun vadede her zaman şirketi takip eder. O yüzden önemli olan şirketin durumu nedir, nedendir? Yani bunu anlattıktan sonra Çoğu kişiden şu geldi. Yani şimdi neden bunların düştüğünü daha iyi anlıyoruz. Yani neden böyle olmadıklarını, neden yükselmediklerini daha iyi anlıyoruz şeklinde de yorumlar oldu. O da tabii ki yani bizim de istediğimiz bu aslında. Yani tam anlamıyla bir şirkete, yani bu hissede bir hisse senedinin bakmadan önce yani fiyata bakmak çok önemli değil. Yani fiyat bir şeytandır, tamam mı? Yani fiyat size bir şey anlatmaz. Şirketin kendisi size bir şey anlatır. Şirketinizi o yüzden izlemenizde her zaman yarar var diyeyim. Çok da uzatmayayım. Şimdi Ford'la isterseniz bir girizgah yapalım. Şimdi Ford bir temettü şirketi. Aynı zamanda yani temettü özelliği var. Temettü bu sene, geçen sene de çok güzel ödemeler yaptı. Bu sene de bir kar elde edecek ve yine ödemeler yapacak. Yani temettü olayı ayrı. Bundan yani bahsetmeyeceğim. Ama hep böyle hiç temettüsünden de bahsetmiyorsunuz diye de yazanlar da olacak. Onun da önüne geçmek istedim. O yüzden <laughs> söylemek istedim. Şimdi son bir yılda %3.27 düşmüş. Yani Ford çok bir şey yapamamış. İşte şurası yeşil renkli olan Ford. Önce bir işte 1200'lere doğru gidiş var. Sonra şurada 856'lara iniyor. Yeniden 1080'ı 1084'e gidiyor ve şimdi yeniden iniyor. Bu da tabii ki endeks. Endekste bir yıl önce işte 9174'müş. Şimdi de 9837, çok bir şey de yapmamış. O dönemde endeks bir ara şurada işte 11.000'lere kadar çıktı. Yani bir şeyler yaptı. Ondan sonra o da maalesef indi ve gitti. Yani biraz zor seneler, zor yıllar, işler de çok iyi değil. Şimdi şurada Ford'a bir bakalım. Bu arada bugün yine endeks maalesef çok aşağıda, baskılı, tat yok, tuz yok. Sıkıcı bir ortam var. Hakikaten çok sıkıcı. Ben de çok sıkıldım. Yani çünkü ekonomi güçlü değil. Ekonomide üretimler zayıf, karlar zayıf. O nedenle hiçbir şeyler yapamıyoruz. Evet, Ford'un grafiği bu. Şimdi tabii şurada alan adam için, hani 1100'lerde, 1200'lerdekiler için durum iç açıcı değil. Buralarda alanlar 850, 860, işte onlar hala şunu diyorlar ya, işte keşke şurada satsaydık 1100'lerde, ama hala elimizde Zarar da yok ama diyorlar ki Eylül'den beri elimizde. Tabii bunu 2022'de falan tabii şey alanlar var. 228 liralardan alanlar var. Onlar hala işte 4 kat gibi bir karda duruyorlar. Peki niye bu kadar yükselmiş de niye sonradan düşmüş mesela? Bunu çok kısa bir anlatımla yapalım. Yani söylediğim gibi biz aslında daha detaylı inceliyoruz. Ama bunu sizin daha iyi anlamanız için yapıyorum. Yani bunun amacı bu. Şimdi bakın bu yıllıklandırılmış satışlar, net kar ve esas faaliyet karı. Satışlar şurada gördüğünüz mavi renkli çubuklar. Net kar şu sarı renkli olan, yani net kardan kastımız ana ortaklık karı. Kahverengi olan da esas faaliyet karı. Şimdi bakın 2021 yılı 12 aylıktan 2023 yılı Eylül'e kadar Ciro'da, net karda ve esas faaliyet karındaki yükselişe bakın. Yani böyle inanılmaz bir rally yapıyor. Özellikle 2022 yılı 12 aylıktan itibaren 2023 yılında bu çok daha şiddetli bir şekilde giriyor. Bir bakalım 2022 yılı Eylül'den itibaren hissenin hareketine. 2022 yılı Ağustos, Eylüller işte şuralar. Şu tarihlerden itibaren piyasa oradaki o yükselişi görüyor ve arkasından evet hakikaten aynı şurada izlediğiniz gibi bakın hem ciro, kar ve esas faaliyet kar var. Hepsi birden hani 2022 yılı 12 aylık ve 2023 yılı hakikaten Ford için çok çok iyi bir yıl olmuş. Yani çok iyi sonuçlar ilan edilmiş ve bu olay gidiyor. Bakın şurası tam 2023 yılı Ağustos ayı. Yani Ağustos tam böyle şey Eylül artık o yani o dönemler falan. Ve sonrasında şurada bir şey durgunluk var. Aşağı doğru bir eğilim var. Endeks de o dönemde bir miktar daha negatif ve zorlu bir dönem yaşıyor. Arkasından 2023 yılı aralığıyla, ocağıyla bir birlikte tekrar bir çıkış var ve 1219 yılına seviyesine doğru çıkış var. İyi de yalnız 2023 yılı Eylül'den itibaren iyi seyredin. Yani Ciro'da da bir düşüş var. Bakın şunları şey yapayım, atayım. Bu sadece yıllık cirosu. Bir düşüş oluyor 2023 yılı 12'de, yıllık bunlar. Sonra ama bir düşüş yok. Yani ciro aynı, böyle hemen hemen aynı bir şekilde gidiyor. Öyle çok ciddi bir burada bir durum yok. Ama esas faaliyet karı 2023 yılı 12 ile birlikte sürekli aşağı iniyor. Bakın 2023 yılı Eylül'de 59.4 milyar lira esas faaliyet karı yazarken şu anda 26.2 milyar gibi, yani neredeyse esas faaliyet karı %50 düşmüş halde böyle bir duruma iniyor. Ama şimdi bu 2023 yılı 12'de belliydi. 2024 yılı 3 aylıkta da şeydi, belliydi. Fakat hissede dikkat ediyorsanız 2024 yılının Mayıs ayına dek bir çıkış var, yükseliş var. Yani neden yükseliyor? Çünkü geçen sene bu şirketlerin çoğu enflasyon muhasebesi olduğu için Mayıs ayına kadar sarktı. Gerçi Ford daha erken ilan etti. Yani onları erken ilan etti. Ama pek çok şirket o zaman o dönemlerde geldi. 3 aylığı da Mayıs gibi ilan etti. Ve o zaman fotoğraf tam anlamıyla şey yapıldı, anlaşılabildi ve bunu piyasa satmak istedi. Peki niçin daha hisse gitti? İki sebebi var. Birincisi net kârdaki yükseliş. Hani vergiden ötürü, parasal pozisyon karından ötürü yani esas faaliyet karı aşağı doğru inerken net kar da yukarı gidiyor bakın. Bu net karın yükselişi bir yerde Ford'u da daha da bir etkilemiş olabilir. İkincisi endekste hakikaten bakın şurada XU100 yapalım. Endekste de o dönemde kırmızı renkli endeks, bakın endekste de o dönemde ciddi bir rally var. Yani Ford aslında endekse göre paralel bir hareket etmiş. O nedenle bir miktar da o esas faaliyet karı, otomotiv sektörü de bir süre daha iyi gitti. Bakın yani yılın ilk 3 ayı, yılın ilk 6 ayı iyi gitti. İkinci yarı yıldan sonra çok fazla kötümser haberler aldık otomotivde. Bir şekilde bunlarla beraber gidiyor ve sonrasındaysa aşağı doğru bir iniş var. Endeks de düşüyor tabii, o da düşüyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Esas faaliyet karına baktığınız zaman aslında hani ne kadar işin zorlayıcı olduğunu çok daha iyi oradan anlıyorsunuz ve Ford'un artık hani çok da böyle zorlamamak lazım olduğunu da söylemek mümkün. Şimdi şurada şey var. Şunu bir şey yapalım.
FR Oto yapalım şunu. Brüt kar marjını, FAVÖK marjına bir bakmanızı istiyorum. Onu bir göstereceğim. Şurada bakın mesela bu döviz cinsinden ciro 2023 Eylül'de 19.4 milyara kadar geliyor. Ondan sonra şu anda 17.6. Ciro'da çok çok ciddi bir sıkıntı yok bakın. Hakikaten yok. İhracat zaten hep aynı. %76-77 ihracat yapan bir şirket zaten. Şimdi bazı olaylar var. Mesela bakın şu FAVÖK marjı. Ford'da FAVÖK marjı 10'lar, 11'ler, 13'lerdeyken aniden şu anda 7.2'lere kadar bir iniş var. Bir kere kar marjlarında bir düşüş oluşuyor. 2024 yılı 3 aylıktan itibaren o çok daha net bir şekilde gözüküyor. İkinci göstermek istediğim şey serbest nakit akışları. Ford bakın şurada tarihinde hep pozitif serbest nakit akışı yapıyor. 2023 yılı da inanılmaz bir nakit akışları var. Enflasyonun da büyük bir şey var, etkisi var tabii ki burada ve kurun hareketinin de. Ama sonrasında son iki çeyrektir Ford'da negatif serbest nakit akışları da oluşuyor. Bunlar tabii hepsini üst üste koyduğunuz zaman şurada da net borç bölü FAVÖK rasyosu da hep böyle bakın birlerdeyken birdenbire şu anda 2.80'e doğru gidiyor. FAVÖK çünkü azalıyor, esas faaliyet karı. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda işte Ford neden gitmiyor, neden düştü? Bunu daha iyi anlarsınız. Şimdi bu hissenin şuralardan tekrar yukarıya doğru gitmesi için şimdi herhalde çok daha net bir şekilde anlıyorsunuz. Şu grafiğin esas faaliyet karı ve net karın böyle yukarı doğru artık gelecek o çeyreklerle beraber yukarı doğru hareket etmeleri lazım. Yani yukarı doğru bu karların artması gerekiyor. Bunlar olmadıkça hissede de bir şey olmaz. Bakın karlar artarken hisse de yani ne güzel yükselmiş değil mi? Ne kadar güzel yükselmiş. Şimdi bu da üçer aylık rakamlar. 3 aylıkta son 3. çeyrekte 141 milyar lira bir ciro yaptı. Sonrasında bu ikinci çeyrekte 106 idi. Geçen senenin altı. Bakın sarı renkler sarı renklerle. Mavi renk 134 milyon birinci çeyrek geçen yılın bir miktar üstü. İkinci çeyrek geçen yılın altı. Üçüncü çeyrek de yine geçen yılın bir miktar üstü. Ciro anlamında Ford'un sıkıntısı yok. Bu son çeyrekte 168 milyar lira gibi bir ciro yapması tahmin ediliyor.
Forex'in yaptığı anket itibariyle, onların anketi bu. 168 milyar. Yani daha da yukarıda bir şey yapması tahmin ediliyor. Şunlar da esas faaliyet karı. Bakın esas faaliyet karı birinci çeyrekte 8.6 milyar, ikinci çeyrekte 4.9. Şimdi mesela yeniden 7 milyara geliyor ama geçen sene ne kadar yüksekmiş. O nedenle bu çeyrekte de bakacağız ve izleyeceğiz. Yani son iki çeyrektir bir hafif yukarı bir toparlanma var. Bu toparlanma devam edecek mi? Net kar birinci çeyrekte 9.7 milyar kar, ikinci çeyrekte 5.9'a iniyor ve geçen yılın çok altında, bakın şurada geçen yıl 10.5 yaparken şimdi 5.9, şimdi de 8.5 milyar yapmış üçüncü çeyrekte. Bu son çeyrekte Ford Otosan'da 9.5 milyar liralık bir rakam tahmin ediliyor. Geçen seneki şu rakam değişebilir. 12 aylık gelince bunlar da çünkü enflasyon muhasebesi daha farklı bir sonuçlar olabilir. Bunları izleyeceğiz. Bunlara göre bakacağız. Buralarda ve şurada izlediğiniz FAVÖK marjlarında da iyileşmeler başlarsa işte o zaman Ford için de artık yukarı doğru hamleler olabilir diye bir yorum yapmak mümkün. Burada da 854'müş zaten, çok önemli bir nokta. Bunun altına inerse hoş olmaz elbette ki. Firma değeri FAVÖK şeysi bu. Hani bu çok yani ucuz değil tarihsel anlamda, hani biraz daha ortalamalarının böyle üstünde. Ama FK'ya bakarsanız tabii FK hep aşağı doğru ve oldukça iyi, 6,23. Bunlar bizim için önemli olacak. Piyasa değeri, defter değeri ise epey bir aşağıda. Zaten hisseleri tutan da bunlar. Yani bir firmanın artık bir öz sermaye değeri var. O nedenle bu da tabii tutuyor yani hisseleri ve o yüzden daha aşağıya da inmiyor. Yoksa hani esas faaliyet karı %50 falan düştü yani Ford'un. Ona bakarsan bunun 1200'lerden işte 600'lere falan düşmeliydi. Ama işte ciro güçlü, kar hala artmaya devam etti ve artık piyasa değeri, defter değeri gibi rasyolarda da ciddi aşağılarda olduğunu ifade etmekte yarar var. Bu birinci örnekte yani Ford neden gitmiyor veya niye işte niye düştü? İşte burada herhalde çok net bir şekilde anlamamız mümkün olacaktır. İkincisi traktör. Onu bir açalım.
Bu da bir temettü firmasıdır. Bu arada hemen baştan yani söyleyelim, temettü verimi bu sene son fiyatlara göre %12.8. <clears throat> Hani çok iyi bir temettü yatırım şirketidir. Bu hariçtir yani. Bence bu pozitif etki etmektedir. Son bir yılda traktörde %11.6 düşmüş örneğin. Bunun için peki düştü? Bunu bir hemen açalım. Yani burada da bu da çok net bir şekilde buradan anlayacaksınız. Mesela üçer aylık itibariyle bir bakarsanız bakın hep ciro her bir çeyrekte daha da aşağılara iniyor. 17 milyarla 18 milyarla start alıyorsun. 13 milyara iniyorsun. Arkasından şurası net kar. Net kar 1.800, 1.900 geliyor. Üçüncü çeyrekte çok kötü bir net kar getiriyor. 926 milyon lira gibi. Bu çeyrekte 1 milyar 255 milyon lira gibi biraz yukarılarda bir kar tahmin ediliyor. Ciro olarak da 13 milyar 200 gibi bir ciro tahmin ediliyor. Yani üçüncü çeyreğin bir tık daha üzerinde sonuçlar tahmin ediliyor. Bu tabii ne kadar yeterli olacak, bunları da izleyeceğiz. Bu da bakın yıllık aynı şekilde. Bunda tabii Ford gibi kar da bir süre daha devam etmemiş. Bu da aynı şekilde hızlı bir şekilde aşağı iniyor. 2023 yılı 12 aylık ve 3 aylıklardan itibaren hakikaten de hisseye baktığınız zaman yani bu esnada tabii öncesi de var. 2022 yılı Eylül'den itibaren inanılmaz bir ciro ve kar artışı. 2023 yılı 12 aylığa kadar ona göre baktığınız zaman bakın 2022 yılı 12 aylıktan itibaren şuralardan itibaren bunu anlayanlar 252 liradan almışlar, 1000 liralara kadar giden bir yolculuk, yani 4 kat aslında traktör gayet güzel bir getiri yapmış. Sonrasında da tam hakikaten Mayıs 2024'ten itibaren tabii endeksin de büyük etkisi var, iniyor ve bu da 653 TL seviyelerinde yatay bir hareket içerisinde. Şimdi neden düştüğünü herhalde o chartlarda çok rahat bir şekilde size herhalde vermiş oluyorlar. Değil mi? Yani görüyorsunuz işte yıllık bazda hem cirosu hem karı çok güzel artarken aniden her şey alt üst olmuş. Kar marjları aşağı geliyor. Esas faaliyet karı geliyor. Bakın serbest nakit akışları hep artıda. Bu da Ford gibi 2023 inanılmaz bir nakit akışın üretildiği yıl ve hissenin de çok iyi yükseldiği bir sene. Ardından da maalesef negatif nakit akışlarına doğru inişler var. FAVÖK marjı Ford gibi değil. FAVÖK marjı hala iyi ve güçlü. Onu sürdürüyor mesela. Ciro'da da çok büyük bir sıkıntı yok. Döviz bazlı ciro yıllık bazda işte 2 milyar 600'den 2 milyar 200'lere falan inmiş. Yalnız yani ihracat çok azalmış. Yani ihracatçı bir firmayken %19 gibi bir ihracat oranına inmiş halde. O nedenle bu şey net borç bölü FAVÖK falan Ford gibi değil. Bu mesela çok daha iyi. İşte burada da yine en son olarak işte şu grafiklerde yavaş yavaş yukarı doğru dönüşlerin olduğunu almaya başladığımız anda da traktörde de ne zaman yükselir? İşte o zaman yükselir. O zaman o da yükselir. Şimdi bu da TAV. Şimdi TAV'da çok daha farklı. Gördüğünüz gibi yani bu çok daha güçlü ve yıllıklandırılmış ciro, esas faaliyet karı ve kar epeydir hep yukarı gidiyor. Net kar sadece bu son 9 aylıkta düştü. Bunun da sebebi geçen yılın Eylül'ünde tek seferlik bir gelir vardı. O çıkınca yıllığı da indirmiş oldu aşağıya. Ama bu tekrar yukarı doğru yönünü şey yapabilir. Şimdi grafiğe baktığınız zaman hani şimdi geçen sene sanayi şirketleri ağlarken 2024'te değil mi? TAV'da hiçbir şey olmadı. TAV hala o zamandan beri sürekli gitti. Neden yükseldi TAV? İşte bu sebepten ötürü yükseldi. Şuralara baktığınız zaman inanılmaz bir hareket var ve bu devam edebilir. Bakın net karı bir atalım. Esas faaliyet karı hala gidiyor. Bakacağız şimdi bunun şeylerinde ilan edilecek 12 aylığında nasıl bir kar gelecek, ne olacak? Kar marjları da hani bu da devam edebilir. Ciro 18.3, bakın son çeyrekte ciro ne kadar yükseldi. Birdenbire pat dedi attı. Pardon 3. çeyrekte 18 yapmış. Bu son çeyrek, 4. çeyrek biraz daha ölü bir sezon olduğu için 14.2 milyar tahmin ediliyor satış rakamı. Net kârda bu bakın hep birinci çeyrek 2 ve 3 hep bir artış eğiliminde devam edecek mi? Ama maalesef burada net kârda 180 milyon lira gibi bir çok düşük bir kar tahmin ediliyor. Çünkü bu çeyrek çok ölü bir çeyrek ve bazı da giderler var. Bunlara da dikkat edeceğiz ama TAV'da şuradaki gelişme, işte az önce gösterdiğimiz o gelişmeler devam ettiği müddetçe işte o zaman hisselerde de pozitif fiyatlamalar oluyor. Çok kısa bir analiz yaptım. Pek çok tabii haberleri var. Onları okumak lazım, takip etmek lazım. İndirgenmiş nakit akış analizleri yapmak lazım. Ama ben söyleyeyim, hani böyle İNA'ya göre hemen hemen hepsinde en az %40'lık bir hedef değer var ama hedefe gitmeniz için bir katalizöre ihtiyaç var. Özellikle Ford'da ve traktörde kar artışları, kar marjlarında artışlar, nakit akışları, bunlar olmazsa işimiz çok zor. Peki, iyi günler herkese. Hoşça kalın.